Evet, dün askeriye içerisinde kendini bilmez bir takım, kendi münferit olarak hareket eden bir grup darbe teşebbüsünde bulunmaya çalıştı ve Türkiye'yi bin dokuz yüz altmışlara, bin dokuz yüz seksenlere götürmeye çalıştı. Tabii dünyanın var olduğundan bu yana hak batıl mücadelesi var ve Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmışta buna maruz kaldı. Adnan Menderes'i astılar. bin dokuz yüz seksende buna maruz kaldı. Turgut Özal'ı zehirlediler ve bugün de bunu yapıp Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ı görevden alıp Türkiye Cumhuriyeti'ne, milli irademize, özgürlüğümüze kastedip insanların oyları da seçtiği insanı indirmeye çalışıyorlar. Tabii biz buna müsaade etmeyeceğiz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı Avrupa'ya, İsrail'e, Amerika'ya yedirmedik. Biz Türkiye olarak onu bizim vergilerimizle alınan silahımızla, topumuzla, tüfeğimizle, tankımıza maruz bırakmayız, yedirmeyiz. Ve bugün ve dün bütün Türkiye ayakta. Dün sabahlara kadar Türkiye uyumadı, sokaklardaydı. Ve bugün de biz Karaköprü olarak, Karaköprü Belediyesi olarak esnafımızı dolaştık. Bayraklar dağıttık. Vatandaşımızın özgür iradelerine karşı gelen bu zihniyete karşı onları akşam sahaya davet ettik, uyumamaya davet ettik. Bizler hiçbir zaman için Türkiye'yi eskilere götürmeye müsaade etmeyeceğiz. Bizler birlik beraberlik içerisinde kendi özgür irademizle bizim başımıza seçtiğimiz insanları indirmek isteyen zihniyete karşı her zaman için birlik beraberlik içerisinde dün olduğu gibi onlara karşı çıkacağız. Ben gerçekten bu mücadeleyi veren Şanlıurfa'ya yediden yetmişe Türkiye'nin her ilinde uyumayan insanlara teşekkür ediyorum. Tankın önünde duran, topu tüfeğe karşı göğsünü cephe eden halkımız olduğu sürece bu devlet, bu hükümet düşmeyecektir inşallah. Bu hevesleri kursaklarında kalacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle ben bu düşünceyi taşıyan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu sorunu bugün biz halletmezsek yarın çocuklarımıza ve torunlarımıza kalacaktır. Ve onlara bu sorunları taşımayıp biz öleceksek de biz öleceğiz. Bunların karşısında biz kurduracağız. Teşekkür ediyorum.